Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, Aleyküm bi kıyamil leyl. Size geceliğin kalkıp namaz kılmanızı tavsiye ederim. Gece namazını tavsiye ederim. Fe innehu, neden? İzah ediyor. Fe innehu, çünkü o de'bus salihine kableküm. Sizden önceki, sizden önceki bu dünyadan gelmiş geçmiş salihler var. Allah'ın sevgili iyi kulları var. O iyi kulların töresi, adeti idi. Geceleyin hep kalkarlardı o salih kullar da o salahı, o iyiliği, o mertebeyi öyle almışlardı. Ve inne kıyamel leyli kurbetun ilallah. Ve biliniz ki mutlaka ve muhakkak gece kalkıp namaz kılmak kurbetun ilallah. Allah'a kurbiyettir, yakınlıktır. İstemez misin Allah'a yakın bir kul olmak? Allah'ın kurbiyetine ermek istemez misin? Ve menhatun anil ism. Günahlardan, günahlardan men edici, insanı alıkoyucu bir şeydir. Gece, gece namazı. Ve tekfirun lisseyyiat. İşlenmiş olan eski günahlara, suçlara, kusurlara kefarettir. Gece namazı kılarsın, o günahların affolur. Günahsız mısın? Mümkün mü? Günahsız insan var mı? Günahların affedilmesi için bak reçete veriyor Peygamber Efendimiz. Gece kalkar, o namazı kılarsın, günahların affolur. Sen de şaşırırsın sonra haline. Bakarsın günahlar üzerinden kalktıkça bir hafiflik gelir, bir güzellik gelir haline. Ya ben bir rahmete erdim ama nereden erdim diye anlayamazsın. Gece namazı kıldın da ondan oldu. Ve matradetün lidda. Hastalığı da def edicidir. Gece namazı hastalığı da def edicidir. Ya ben de sanıyordum ki uykusuz kalınca hasta olacağım. Değil. Aksine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bilakis diyor ki hastalığı def edicidir. E uyuyunca daha iyi olmaz mı? Hayır. Uyuyunca daha iyi olmaz. Gecenin bir bölüğünde uykuyu bölüp kalkar namaz kılarsan sıhhat kazanırsın. Hocam sen doktor musun? Anlar mısın doktorluktan, yoksa biraz hadis-i şerifin tarafını tuttuğun için kıvırttırıyor musun deme. Bizim arkadaşlardan birisi, bakanlık filan da yapmış olan bir kimse Londra'ya gitmiş. Ayağında bir ağrı var. Londra'ya bir konferans için gidince oradan bir profesöre de müracaat etmişler. Profesör ayağını incelemiş, bakmış ayağında bayağı bir ciddi rahatsızlık var. Demiş ki, bütün geceyi yatıp sabaha kadar hor hor uyuma. Peki ne yapayım? Gecenin ortasında kalk. Sonra ayağını soğuk suyla yıka. Yıka da kan deveran etsin orada. Kan deveran etsin, kan deveranı suretiyle ayağın sıhhat kazansın. Ondan sonra da biraz kültür fizik yap, hareket yap. Arkadaş anlatırken gülüyor, diyor ki adam diyor tabii gavur.
Namaz kıl diyecek ama diyemiyor diyor. Bilmiyor ki. Yani abdest al da namaz kıl dese aynı şey olacak işte. Senin bu ayağının hastalığı geçsin diye gecenin e, efendim ortasında kalk, teheccüd namazı kıl dese bitecek. Profesör ama. Yani bak ilim, ilim ona şeyi gösteriyor. Nasıl olması gerektiğini yolun gösteriyor. Mesleğine hakim bir profesör diyor ki gecenin yarısı, bütün geceyi tam uyuma horul horul, kalk. Ondan sonra da suyla, soğuk suyla abdest al ki diyor, kan deveran etsin. Hakikaten soğuk yere kan şey yapar. Soğuk suyla bir abdest aldın mı, ilk önce bir üşürsün, ondan sonra orası kıpkırmızı olur. Neden? Soğuk yere kan hemen hücum eder. O soğukluğu gidermek için tedbir alır. Orada fazla yakma falan olur. Çalışır yani o uzuvlar. Ondan sonra da biraz hareket et diyor. İşte şeyden daha iyi hareket mi olur? on iki, on iki rekat insan teheccüd kılsa kaç türlü hareket olur? Oturuyor, kalkıyor, tekrar secde ediyor, rükûda derken tam işte kültür fizik dediği, kültür fizik dediği şeyin imanlı şekli namaz kılmak. Bu hadis-i şerifin altında da yazmış, semaniyetün an selasetin demiş. Üç kişiden sekiz yolla rivayet edilmiş. Yani sağlam, sağlam bir hadis-i şerif olduğunda da hiç tereddüt yok. Dört faydasını saydı Peygamber Efendimiz. Allah'a kurbiyettir dedi gece namazı. Bir, günahlardan insanı çekip çevirir, alıkoyar, men eder. Yani insan günah işleme temayülünü atar üzerinden, artık günahlara hevesi kalmaz. İki, eski seyyiatını siler, yapmış olduğu eski suçları affına sebep olur. Ondan sonra da hastalığı atar vücudundan. Hasta, hastalık gelmişse bile hastalığı atar dedi. Bu gece namazı hakkında söylenecek sözümüz çok. Yani ne kadar söylesek az gelir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz gece namazı hakkında diyor ki, dünyadan ve dünyanın içindeki her şeye sahip olmaktan daha hayırlıdır. Neden? Çünkü biz, biz Müslümanlığın isminde takılı kalmışız. Müslümanlığın ismi seviyesindeyiz biz daha. Henüz içine nüfuz edip de içinde ne var bilmiyoruz. Dışını görüyoruz, Müslümanlık bu. Resmini görüyoruz veyahut karttan. Vay, Müslümanlık güzel bir binaymış ama o kadar. İçine girsen, içine girebilsen o sarayın içinde ne hazineler var göreceksin ama resmini görüyorsun daha. İçine buradan girilir. İçine, Müslümanlığın içine girmek, fiilen Müslüman olmak için insanın Allah-u Teala Hazretlerinin önünde diz çökmesi lazım. Allah-u Teala Hazretlerinin önünde şu güzel, pak, temiz alnını yere koyması lazım. Şu güzel gözlerinden tatlı tatlı gözyaşı dökmesi lazım. Sevgi gözyaşları dökmesi lazım. Allah-u Teala Hazretlerinin efendim yakınlığını şöyle gecelerde herkes uyurken hissetmesi lazım. Kendisine ne kadar yakın olduğunu, kendisini nasıl ihata ettiğini, nasıl lütuflar şey yaptığını Artık tatmayan bilmez de işte böyle bu kadar söyleyiverelim.